Herkese günaydın arkadaşlar. Cumartesi gününden selamlar. Baba şimdi gelecek anneciğim. Otur yanıma. Otur. Of. Biz hazırlandık. Uf, dışarıya çıktık. Birazcık işlerimiz var. Bir kuaföre gideceğim. Bir kaşlarımı aldıracağım. Eğer müsaitlerse saçlarımı kestireceğim. Şöyle yeni yıla yeni bir saçla gireyim istiyorum. Aslında aklımda böyle bayağı bildiğiniz kısa küt bir saç var. Ama işte sürekli fönleyemem falan diye bir tık cesaret edemiyorum. Duş aldım, saçlarımı hemen şey biberiye şeyini sıktım, fısfısını. Ve bekliyorum şimdi Serkan'ın gelmesini. İş yerine kadar geldik. Yanıma makyaj malzemelerimi falan aldım.
Baba.
Gelecek anneciğim baba, anahtarı vurma. Aslında şurada park var, parka gidelim istedim ama çok fazla köpek var ve şey yapamadık, cesaret edemedim. Köpekler kovalar falan, Yiğit'le kaçamam diye.
Baba.
Evet gelecek anneciğim baba. Yiğit de düştü, dudağını yardı bildiğiniz ya. Kitabın böyle kitabı taşıyordu babasına. Neyse inşallah kuaför müsaittir.
Baba.
Anneciğim randevu almadım. Normalde randevuyla çalışıyorlar ama inşallah boşlardır. Bir düğün falan yoktur bugün. Düğün varsa çünkü çok yoğun oluyorlar. Hiç şey yapmıyorlar, hiç almıyorlar. Yeni yıla yeni saçla gireyim istiyorum dediğim gibi. Yani belki küt kestirebilirim belki. Anneciğim açıp kapatmasan mı arabayı? Bir de şu Zara'dan aldığım kahverengi elbise var ya, onu iade etmeye karar verdim. Bugün onu iade edeceğim. Yerine başka bir elbise olabilir, hırka olabilir, kazak olabilir. Başka bir şey bakacağım. Bir bakalım yani işte. Öyle. Dediğim gibi hazırlandık, çıktık. Çok hazırlandık da sayılmaz. Yani giyindik ve çıktık diyeyim.
Baba.
Tamam. Hem de şöyle saçlarımı falan da bir fönletirim diyorum. Bir bakalım. Anneciğim lütfen. O kadar böyle duruyor ve ağır ki bir de. Anneciğim oturur musun? Şu annemin aldığı şeyleri giydim böyle. Ag muadili ayakkabılar var ya, onlardan almıştı. Bir tane onu giydim bir de. Ay kapıyı kilitliyor. Serkan gelmeyecek herhalde.
Muhtemelen Serkan'ın işi uzun sürecek.
Bulu bulu.
Blo blo.
Baba baba.
Şimdi öyle işte ya, gidelim şöyle.
Bak.
Eğer küt kestirebilirsem küt, yani bir soracağım <laughs> gider mi bir de bana. Küt dediğim yani şöyle hemen kulağımın altında. Küt yani bayağı bildiğimiz küt.
Baba baba baba.
Eğer yok falan derse kuaför kelebek kesim yaptıracağım. Bir bakalım inşallah güzel olur.
Baba.
Tamam.
Baba.
Geliyor anneciğim. Girelim mi içeriye biz de? Yiğit'e de şu Zara'dan aldığımız şey var ya, onu giydirdim. Ay o kadar tatlı oldu ki altına sarı kadife pantolon. Ya çok tatlı duruyor şu an ya. Ay bayıldım bayıldım. Baksana anneciğim, çok yakıştı sana. Dudağı çok kötü oldu ama ya. Arkadaşlar acayip bir şey geldi bize ya.
Al oğlum ekmek istiyorsan al.
Of çok iyi, bu benim.
Al ekmek ekmek ekmeği düşürüyor.
Bu da Serkan'ın. Aa çok güzel.
Yiğit dur.
<laughs>
Bırak.
Ay.
Ay günü bitirdik ve ben daha kamerayı yeni açıyorum ya.
Vay.
Of. Saçlarım nasıl olmuş?
Vay.
Gittim saçlarımı kestirdim. Ondan sonra gittik bir yemek yedik güzelce.
Vay. Vay.
Başka da hiçbir şey yapmadık aşkım gerçekten ya.
Vay. Ka.
Günümüz öldü gitti.
Ka.
İstanbul'da trafikte geçiyor tabii.
İstanbul trafiği aynen ya.
Vaga.
Zeytinburnu'ndan ev bir saat gözüküyor ya.
Vada. Vada.
Zeytinburnu'ndan Sarıyer'de bir saat gözüküyor.
Vada.
Vadi İstanbul'a gidelim dedik ama yok yani bir saat gidiş, bir saat geliş, yol iki saat.
Va. Vaga. Va.
Zaten saat beşi geçti. Bir kahve falan alır artık eve döneriz.
Ad. Va.
Artık bilmiyorum ne olacak ya.
Vada.
Hiçbir şey anlamadık yani bugünden.
Vada.
Yiğit zaten tam bir felaket şu an.
Va. Mama, mama.
Anneciğim o kadar böyle yoruldum ki inanamazsın. Saçlarımı kestirdim. Şöyle güzel bir kelebek kesim deniyor sanırım buna. Böyle bir kesim yaptırdım.
Happy ever.
Çok hoşuma gitti ama işte tabii sürekli şekillendirmem lazım artık uçlarını. Neyse Allah'tan Dyson'ımız var. Bununla hemen şekillendiririz. Oğlum! Şu Zara'nın da elbisesini iade edeceğim ama bakalım ne zaman edeceğiz. Ev mi yazdın sen aşkım oraya?
Yo.
Hı, neresi yazdın? Bakırköy mü?
Bakırköy Kofi yani.
Tahmin yapmışsın. Bir de turşu da alırız.
Bada, bada, bada.
Şimdi Bakırköy'e gideceğiz. Bir de turşu alacağız. Bakırköy'de güzel bir turşucu varmış. Hem dedik turşu alırız.
Anne,
Anneciğim bir de kahve alırız. Ondan sonra Zara varsa orada elbiseyi de oradan iade ederim.
anne.
Ondan sonra da artık bakarız. Of, anneciğim kucağıma gelmek ister misin?
Tuka.
Dukak. Ufacık.
Anda, anda.
Dukak. Ya böyle duruyor sürekli.
Bayağı bitti. Ay inanılmaz güzel oldu ve kocaman arkadaşlar. yetmiş santim boyu var. Nasıl sergileyeceğiz bunu bilmiyoruz. Şunlar da takılsın, o zaman kendini gösterecek diyor Seko'cum. Ne oldu? Çok güzel. Parçalar falan da şey küçük küçük, görüyor musunuz? İçinde o kadar çok parça var ki. Ve bir yerini döndürüyordun ya sen, neresiydi? Çevirsene bir altını aşkım.
Daha o drone mekanizması tam olmadı.
Çok güzel ama. Ay bitirdik, koyduk kocaman. O kadar güzel duruyor ki buraya da küçük bir düzenleme yaptık. Diğer şeyleri kaldırdık. Böyle daha güzel oldu. Ay bayıldık resmen. Günaydın arkadaşlar. Pazartesi gününden selamlar. Anneciğim hadi şarkı açacağım ve kahvaltı hazırlayacağız. Evet. Of. Ya iki gündür dün zaten sanırım hiçbir şey çekmedim. Ya da çektim mi bilmiyorum. Ya iki gündür daha doğrusu doğru düzgün bir şey çekmedim. Çünkü mental olarak kendimi hiç iyi hissetmiyordum. Hele dün bayağı böyle şeydim yani çöküşteydim. Dün Ikea'ya falan gittik. Ee, uf. Bir iki küçük bir şeyler falan aldık. Cumartesi günü gittim saçlarımı kestirdim. Ama böyle dediğim gibi minik minik sanırım böyle çekebildim. Dün ama hiç yani hiç elime alamadım telefonu. Bayağı kötüydüm çünkü. Hala toparlanabilmiş de sayılmam aslında. <laughs> Niye böyle oldu bilmiyorum ama bazen böyle geliyor. Oluyor yani bana. Şimdi bir bakalım, bir şarkı açacağım. Saat onu geçti. Daha Yiğit'e hiçbir şey yediremedim. Çünkü yemedi yani bir türlü bir türlü bir cezerye aldı eline, onu gezdirdi. Birazcık armut aldı. Bir dilim armut aldı, onu böyle gezdirdi elinde ama yok yani hani bir şey hazırlamama da izin vermedi. Hangisi bu mu? Hangisi bu mu? Hangisi? Bu tamam. Bizim de bazı favori şarkılarımız var tabii ki de. Ee, Ikea'dan bir tane saat aldık, duvar saati. Size onu göstermek istiyorum. Diğer saati de Yiğit'in odasına koyacağım. Çünkü tarih falan da var burada. Derece falan da gösteriyor. Ee, bu o yüzden iyi oluyor. Günü falan da göstermesi. Onu Yiğit'in odasına alabilmek için e, salona şöyle televizyon yine aynı. Hemen üstüne gold bir saat aldık. Parmak izi var orada bir tane tam şurada. Neyse gayet güzel bir saat. Çok hoşumuza gitti. Yani Serkan bunu gördü. Ben görmemiştim bunu. Bunu aldık. Daha sonra şuraya tam şu kolon ölçüsünde bir tane raf aldık Ikea'dan. Raf şurada. Bu takılacak. Bunu ayak olarak şöyle bir şey seçtik arkadaşlar. Çok güzel duruyordu orada çünkü. Böyle demir bir ayak. E, bunu oraya koyacağız. Ve üzerine de e, şu var ya Omega, yani şu Lego'nun şeyi, onu koyacağız. Anneciğim lütfen. Yani şunu koyabilmek için aldık oraya.
Evin böyle her yeri de raf gibi oluyor ama bilmiyorum ya. Bir böyle sanki güzel durur gibi geldi. Bir, bir, bir kalkıştık bakalım böyle bir iş. Onu takacağız işte. Şu çerçeveyi de kaldıracağım. Ona ne yapacağız bilmiyorum. Ya evin şu duvara da ne yapacağız bilmiyorum hala. Belki ayna falan kestirelim falan dedi Serkan ama emin değiliz tabii ki. Ya böyle parça parça aynalardan şey yapacağız kendimiz ya da böyle değişik böyle e, değişik şekilli bir şey yapacağız kendimiz. Kestireceğiz ve yapıştıracağız oraya. Yapıştıracağız daha doğrusu. Bir bakalım, bir görüşeceğiz birkaç bir yerle. Yani nasıl bir şey yapabileceğimizi bilmiyoruz. Çünkü belki çerçeveli bir şey olabilir. Belki çerçevesiz. Kararsızız yani. Ee, başka havlu aldım. Paspas falan aldım. Normal klasik aldım. Şu Ikea'nın havlularından zaten. Bir de ayak paspasları indirimdeydi. yüz seksen dokuz liraya mı düşmüştü? yüz seksen dokuzdan yüz otuz dokuza mı düşmüştü? Neydi? Öyle bir şeydi işte ya. Bir de ondan aldım. Bugün öğlen belki portakallı bir kek yapabilirim Yiğit'e. Ee, ama şimdi öncelikle hemen hızlıca bir kahvaltı hazırlayalım. Şöyle hazırladım kahvaltı. İki tane tost yaptım. Çok yani böyle bir çeyrek domatesim vardı. Onunla bir melemen yaptım hemen. Melemen de değil aslında. Ya domatesim o kadar azdı ki. Yumurtayı da kırınca böyle oldu. Siyah zeytin, yeşil zeytin ve tost. Tamam, tost vereyim sana, tamam. Biz şimdi kahvaltımızı yapacağız. Efendim anneciğim. Ay, iş yaptırmıyor bana ya. Anne süpürsün mü?
Artık Yiğit'i uyutmak o kadar uzun sürüyor, o kadar uzun sürüyor ki arkadaşlar inanamazsınız ya. Saat ikiye yirmi var ve daha yeni uyudu. Sanırım sabah birazcık geç kalkmıştı. O yüzden olabilir diye tahmin ediyorum. Şu kitaplarını falan götüreceğim Yiğit'in ama önce bir aslında bir dinlenmek istiyorum ya. Aynen. Dün Starbucks'tan bir cookie aldım. Şimdi bir kahve yapacağım ve cookie yiyeceğim. Bakayım. O kadar yorgunum, inanamazsınız. Vallahi diyordum Yiğit'e kek falan yapayım diyecek diyordum ama yapamayacağım yani, kek falan hiçbir şey yapamayacağım şu an. Hiç dermanım yok yani. Saat on ikiden beri çünkü Yiğit'i uyutmaya uğraşıyorum. Cookie neredeydi? Dolaptaydı. <laughs> Olayla cookie bizim. Neyse şunu bir alayım, ısıtayım. Bir de şuradan bir bardak alayım, bir kahve yapayım kendime. Sütlü mü yapsam? Sade mi yapsam? Zaten çok tatlı ki o yüzden şöyle sade yapacağım. Cookie'yi de bir mikrodalgaya koyayım, bir ısınsın. Böyle sıcak çikolatası eriyor falan, daha güzel oluyor. Şimdi size onu göstereceğim. Starbucks'ın şu cookie'sini denemiştik. Bu böyle içi dolgulu üçgen cookie diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane burada var, bir tanesi de burada. Onu da akşam falan yerim. Serkan <laughs> muhtemelen yemez bu cookie'yi. Şimdi şunu hemen mikrodalgaya koyacağım ve bir, bir dakika kadar ısıtacağım. Bir dakika çok mu ya da? kırk saniye. Yumuşasın ve içi akışkan oluyor falan, böyle o kadar güzel oluyor ki. Şu cookie'yi de koyayım. Dediğim gibi Serkan, <laughs> Serkan muhtemelen bunu yiyemeyecek. Ya çünkü biz bu, dün bu cookie yüzünden bir tık atıştık. O yüzden cookie bana kaldı. Şunu koyayım, bu ısınsın, kahvemi koyayım. Bu arada arkadaşlar saçımı da kestirdim ve bir tık pişman oldum. Çünkü elim sürekli böyle gidiyor ve kulağımın arkasına girmediği için de biraz rahatsız ediyor. Neyse bir bakalım. Artık uzadıkça tel tokayla falan birazcık tuttururum. Şimdi kahvemi içeyim. Cookie'mi yiyeyim. Daha sonra artık birazcık evleri toparlayayım. Evi zaten süpürdüm Yiğit'le beraber, sağ olsun büyük süpürge diye tutturdu çünkü. Onu çıkarmak zorunda kaldım. Bakalım. Yani biz Serkan'a tatile falan gidelim diyorduk <laughs> ama o da yalan oldu gibi. Ya Serkan o kadar alıngan ki arkadaşlar. O kadar alıngan ki inanamazsınız. Yani böyle çok komik derecede alıngan. Yani böyle hemen küsüyor, hemen böyle agresifleşiyor, hemen böyle bir, bir, bir böyle hareketler şeyler falan. Neyse artık yapacak bir şey yok yani. on yılı bitirdik çünkü on birinci yıldayız. Artık o beni böyle, ben onu öyle kabul ettik yani <laughs> birbirimizi. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım artık. Neyse o cookie'mi alayım. Neyse bir tanesini akşam gözün içine bakarak yerim <laughs> onun. O da dayanamaz, alır herhalde bir çatal. Almasa da artık ne yapayım, vallahi çok güzel, ben yerim. Kusura bakma kocacığım, yani çok da fazla şey yapamayacağım sana.
Vallahi dediğim gibi gündüz sabah söyledim ya size, mental olarak çok. Aa benim bardağım kırılmış, tabağım kırılmış. Aa bu direkt çöp. Çatlamış. Bayağı hem de. Mental olarak iki gündür falan hiç ama hiç iyi değildim ya. O kadar böyle kötüydüm ki ya. Hani ne yapacağımı bilmiyordum. Elime kamerayı aldım, bir türlü bir şey çekemedim. Ama çok şükür bugün biraz daha iyiyim. Şimdi şuradan bir bakalım bir neler varmış. Bir şeyler izleyelim. Of yumuşacık. Hmm. Arkadaşlar efsane ya. Biz bunu yapmaya çalışmıştık ve yapamamıştık. Hmm. İçi böyle full dolgulu. Bir kere daha deneyeceğim ama bunu ben. Kızılcık şerbetine sardım demiştim değil mi? Ya böyle tam izleyemiyorum tabii ki de ama böyle hani YouTube'da oluyor ya işte altı dakikalık yedi dakikalık videolar. Öyle izleye izleye vallahi anlamaya çalışıyorum bir şeyleri. Yiğit uyandı, hızlıca ona bir çorba içireceğim. Sarma koydum. Sarma yiyeceğiz bir de. Yani Yiğit bilmiyorum sarma yer mi ama çorbayı yemesi için birazcık ısrar edeceğim tabii ki de çorba için. Ee, çünkü böyle birazcık şey olacak gibi. Allah korusun hasta olacak gibi. Şu çöpümüzü atalım. Ee, dolabı birazcık sakinleştirdim. Şey yaptım. İşte böyle çok azalan şeyler falan vardı. Onları birleştirdim. Şimdi şu çöpümüzü kapının önüne koyalım. Evet anneciğim, o babanın, karıştırma istersen. Anneciğim saati takmış ya baba. Aa Yiğit, bu saati senin odana takalım mı?
Dört.
Evet, bu saati senin odana takalım. Bunu bırakalım, bu babanın.
Dört.
Şu saati diyorum ki Yiğit'in odasına takalım. Yiğit'in odasındaki saati, ya evde üç dört tane saat oldu. Bu saat buraya uygun gibi. Grili falan. Belki yatak odasına da bir saat şey yapabilirim ya. Çünkü telefonu şey yapmıyorum ve her yerde de bir saat <laughs> iyi oluyor. Ama yo Yiğit'in ya şeye karar veremedim arkadaşlar şimdiki. Şu saatimi koysam Yiğit'in odasına. Böyle burada işte dijital saat var. İşte ay gün var. Ee, derece falan da var. Aslında bu iyi olabilir. Yo, bunu yatak odasına koyayım. En azından bir dereceli de orada olsun. Çünkü zaten Yiğit'in odasında şurada bir termometre var. Şu saat de burada güzel duruyor aslında ahşap. Saat bu arada üçü geçmiş.
Neyse, bu mavili saati de bence yatak odasına koydurabilirim, astırabilirim. Evin her yerinde bir saat <laughs> olacak bizim de artık ama yapacak bir şey yok. Artık çünkü saati biz çok kalkar kalkmaz bir bakasım geliyor saate. Bu dursun anneciğim, şunu şöyle araya bir yere sokuşturayım sen görmeden. Arkadaşlar bayağı bir saattir şeye bakıyorum ya. Şeye baktım daha doğrusu. Ee, yemek masasının arkasına ne yapabiliriz? Hani ne yapabilirim oraya? Ah, çamaşır makinesi bitti. Gidelim bir de çamaşırları çıkartalım. Kurutmaya atalım. Kurutmadakileri çıkartalım. Katlayalım. Kurutmada da şey vardı. Banyo paspasları falan. Onları da çıkarmam lazım. Ver. Alfabeyi açalım, tamam. Alfabe şarkısını açalım biz. Şey, o yemek masasının arkasına ne yapacağımı bilmiyorum. Yani böyle değişik şekilde bir e, aynamı kestirsem, orayı komple aynamı kaplatsam, duvar kağıdı mı yapsam, çıta mı yapsam. Hangisini açalım? Tamam. Oraya ne yapacağımızı hala bilmiyorum. Yani o kadar kararsızım ki. Tamam, bir tane mi açalım hemen alfabeyi? Hala çok kararsızım yani. Yani böyle eğer bir fikriniz falan varsa az çok biliyorsunuz zaten yemek masasının arkasını. Çünkü oradaki yeşil renkli duvardan da çok sıkıldım. Yani eğer bir fikriniz varsa falan vallahi çok açığım. Yani her fikirleri. Hayır. Olmaz. Gel bakalım. Pinterest'ten bir iki bir şey buldum ama yani onlar da çok böyle şey olmuyor ya. Tarz olarak bizim evin tarzına uymuyor. Hı hı. Arkadaşlar ben hala bazı çamaşırları böyle kurutuyorum. Ee, ama kuruttuktan sonra tabii ki de havalandırma yapıyorum ki e, şey olmasın. Anneciğim ne düşürdün? Ha, oyuncakmış. Dur tamam, ben toparlarım onu, gel. Çünkü şunlar çok fazla şey yapıyorlar, çekiyorlar. Ya bayağı çekiyorlar. Bildiğiniz küçücük bir kıyafet gibi kalıyor. Bu sefer onu açmayla uğraşıyoruz. Yani işte soğuk suya ıslah tekrar. Anneciğim arabanı atma. Bu sefer soğuk suya ıslah yok işte saç kremi koy içine falan böyle iplikler genişlesin falan diye uğraşıyoruz. En azından dedim ki onunla uğraşmayalım. Bunu böyle yıkayalım. Zaten kısa programda yıkıyorum bunları. Çünkü günlük iki kere falan değiştiriyoruz. Malum Yiğit'leyken yemek yediriyorum. O yemek istemediği zamanlarda genelde kaşığı fırlatmak suretiyle e, atıyor. Da benim üstümü de batırıyor. Şu kumaşlardan biraz daha böyle farklı renk bulabilirse annem biraz daha diyeceğim al ve yap. Saksı mavisi var demişti ama saksı mavisi çok küçükmüş. Bunu da böyle yakasını kayık yaptı. O kadar güzel duruyor ki giyince. Hatta bunu dün mü giydim? Önceki gün mü ne giydim? Ama dediğim gibi modum o kadar düşüktü ki hiçbir şey çekmemiştim o gün.
Şimdi şunlar kalsın. Şimdi hemen kurutmayı çalıştırayım. Daha sonra bir artık bir şeyler yapalım. Evi birazcık daha toparlayalım. Öyle. Uf, Yiğit'le Serkan aşağı indi. Şöyle bir kırk dakika kadarlık bir boşluğum var. Çünkü birazdan gelirler ve o arada da ben hemen yemek yiyip birazcık dinlenmem lazım. Yemeklerimi zaten sizden habersiz yaptım. <laughs> Çok zor oldu çünkü paçama Yiğit yapışıyor sürekli ve dediğim gibi yani son zamanlarda böyle bir garip bir şey var. Mental var üzerimde. Hemen hızlıca yemeğimi yiyeceğim. Birazcık dinlenmek istiyorum çünkü yani Yiğit bugün kollarımı resmen koparmış durumda. Valla şöyle bir yalancı karnıyarık yaptım. Tavukla yaptım bunu. Burada mercimek çorbam var. Biraz da bulgur pilavım var. İşte bunları yiyeceğim. Bir bakalım yani bilmiyorum yani Yiğit biraz fazla zorluyor. Bir de parmağında Yiğit'in garip bir böyle yara gibi bir şey çıktı. Bahsettim mi bilmiyorum. Hmm. Bulgur pilavım şahane olmuş. Biberli, soğanlı falan yaptım. Parmağında garip bir yara çıktı. Doktora mesaj attım. Takip edelim falan dedi. Bir bakalım dedi. Şimdi pipisi için götüreceğim zaten doktora. Gidince vallahi tekrardan bir Sultan Hanım'ı göreceğim. Hmm. Tavuk da çok güzel vallahi. Yani bugün güzel yemek yapmışım ya. Her ne kadar böyle Yiğit beni sabote etmeye çalışsa da yemeklerim çok güzel olmuş. Hmm. Çorbam da çok güzel. Ay bugün çok güzel yemek yapmışım ben ya. Maşallah nazar değmesin. Şimdi hızlıca yemek yiyeceğim. Hemen bilgisayar başına.